Ya Xizir, zalmû ma ra dûr bere, neheqû ma ra dûr bere. Kederê gencanê ma mede, kederê qomê ma mede. Xizir, qomê xo rê wayîr vejî, gencanê xo rê wayîr vejî. Ma tenge de meverde. Adiro saweto, qusuro giran, derdo giran ma ra dûr bere. Gencanê ma binê perû payanê xo ra ke. Nawa ke ma zalimû dest de onceme daha bes o. Ma rê wayîr vejîye, qilawuzê hardê dewrêş, asmênê kewe, wayîrê desê di ocaxo, wayîrê pî kalikanê ma. Ma rê wayîr vejîye. Nîyê ke şîyê heqîya xo zalim de tikişîye, na çila dînû bo, loqme dînû bo, dînû rê qilawuz bo, yîne tenge de meverde, dewir dayîm berê wertê mekanê dînû mekanê Xizir bo, mekanê pîrû bo, mekanê ewlîya bo, mekanê desê di ocaxo bo. Ya Xizir, ma rê wayîr vejî, kederê qomê ma mede, dandî bes o, ma zalim dest zaf ont, daha bes o. Ya Xizir, ya Pîr. Ana, buyur.
Hîmet kerê. Ya Heq, ya Xizir, ya Pîr, ya qilawuzê hardê dewrêşî, asmenê kewî, qilawuzê tîja homete, sirota asma zerde, sima estê. Ma ewro naza 87 serr ra dime, îyê ke berdê koyê Zînî de, bêguna û bêxeta qir kerdê, ma ewro sevata dînû ra îta bîme kom, ma dînû rê çilê xo fîşte ra ci. Nî çilî dînû rê bivêsê, roşt kerê. Nî çilî îyê ke sevata zonê xo ra, sevata îtîqatê xo ra, sevata kamîya xo ra şîyê heqîya xo, nî çilî dînû rê bivêsê, roşt kerê. Ya qilawuzê hardê dewrêş, jargîyê serê hardê dewrêşî. Sima neheq, qusur, xafil, xismû, dezû, kederû, zalim û zulmû qomê ma ra dûr fîyê. Ya Xiziro Kal, no zon tenge der o, zonê ma rê wayîr bê. Nî çilî zonê ma rê bivêsê, na zonê Xizir qesey bo. El û qomî, sima ya ke îtka rê wa û birayenê, zonê xo rê, îtîqatê xo rê, kamîya xo rê wayîr vejîyê. Nî çilî çilê jar û dîyaranê ma, çilê Duzgin Bavayî yê, yê Çemê Munzurî yê, Kemerê Duzginî yê, Baxira Sipî yê, Hênîyê Pîlî yê, yê Ana Buyere, Jela Zalale, yî jar û dîyarê Ana Fatma, çiqa ke jar û dîyarê ma estê, nî çilî dînû rê bivêsê, nî çilî sima rê bivêsê. Îyê ke heqa teyr û turî zanê, îyê ke heqa kemer û kuçî zanê, îyê ke serê na hardê dewrêş de heqa her çî zanê, nî çilî dînû rê bivêsê, roşt kerê. Xiziro Kal sima têdîne ra rajî bo, ma têdîne raa ma ra, îtîqatê ma ra, îqrarê ma ra cîranê ma ra mevisno. Xiziro Kal sima têdîne ra rajî bo. Îyê ke 87 serr na ra raverî Zînî de şîyê heqîya xo, dewrê dîno daîm bo. Wertê gulî nurî de bê. Ma qeyta î xo vîra nêkerdê, î ma vîra nêsonê. Xiziro Kal sima ra rajî bo, eve weşîye şêrê çanê xo, linga sima kemere meverdo. Zon ma ra bo, nefes pîrunê ma ra bo, Heq sima têdîne ra rajî bo.
1938. Erzincan'ın Munzur'a bakan dağ köylerinden aralarında çocukların da bulunduğu 97 kişi toplanarak burada Eyüp Ağa'nın ahırına aç ve susuz kapatıldı. Ne ile suçlandıklarını bilmeden 3 gün bekletildiler. Ardından elleri arkalarından bağlanarak Zini Gediği'nde kurşuna dizildiler. Mezarları, kefenleri olmadı. İnandıkları şekilde Hakk'a teslim edilmediler. Bedenleri 3200 metrede bırakılıp gitti. Uzun yıllar katliamın yaşandığı bölge yasaklandı. Geride kalanlar yakınlarının kemiklerine dahi ulaşamadılar. Yasları tamamlanamadı. Köyler boşaltıldı, aileler Balıkesir ve Edirne gibi bilmedikleri illere 10 yıl dönmemek şartıyla zorunlu gurbete gönderildiler. Biz geride kalanlar Surbahan, Mahaçur, Kismikor, Balıbey, Mollaköy ve Girlevik'ten birbirine iplerle bağlanarak götürülen atalarımızın Zini Gediği'nde sonlanan yolculuklarını hatırlatmak ve anmak için yıllardır buradayız.
Herkes kendi yaşadığı acıyı bilir tabii ki. Herkesin acısı kendisine elbette ve yarıştırılamaz. Dolayısıyla her acı unique'tir, biriciktir, tektir. Dolayısıyla böyle bir kıyaslama yapmak hiç doğru değil. En başta bunu söyleyeyim. Ama biliyor musunuz, dünyanın her yerinde ne yazık ki bize benzer çok büyük katliamlar ve soykırımlar var. Ben Harvard'da Dersim katliamını çalışırken oradaki yerli halkın katliamlarını merak ettim ve onları çalışmaya başladım. Ve inanmayacaksınız ama Dersim'i çalıştığım için utandım kendimden.
Kütüphanede o hem okudum hem ağladım günlerce. İnanılmaz büyük haksızlıklar var, inanılmaz büyük katliamlar var. Ve üstelik de hiç bunların sözü bile edilmiyor. Amerikan kıtasında yaklaşık olarak 90 milyonla 120 milyon arasında insanın katledildiğine dair bilgiler var elimizde ve hala kimse doğru düzgün orayı çalışmıyor. Güya Amerika demokratik bir ülke ama orada da böyle bir katliam, büyük bir adla, hani hangi sıfatı kullanırsanız kullanın, oradaki vahşeti anlatamaz, yetersiz kalır. Dolayısıyla dünyanın her tarafında çok bu tür şeyler var. Bunlarla ortak tarafları çok fazla. Genellikle tabii ki birçoğu zaman ulus devletler tarafından yapılıyor. Bu tür katliamların, soykırımların, tertelelerin şeyi daha çok herhangi bir askeri diktatörlük ya da devlet tarafından yapılmış olması. Yani savaştan bir farkı var. Dolayısıyla bu önemli bir ayrım. Önce yok edecekleri, kırımı yapacakları halkı insanlıktan çıkarıyorlar. Ve onların böyle asalak olduğunu, medeni olmadıklarını, vahşi olduklarını söylüyorlar. Ve bunu bütün medyalarında bunu ortak bir söylem oluşturuyorlar. Dikkat ederseniz bu Dersim içinde Cumhuriyet dönemi operasyonlarda Dersim içinde yapılan bir şey. Medeni olmamakla suçlanıyorlar ve amacın medenileştirmek olduğunu söylüyorlar. Aynı şekilde Amerikan yerlileri için de bunu yapıyorlar. Birçok katliam, soykırımda öncelikle bir toplum medya, var olan medya aracılığıyla buna hazırlanıyor ve daha sonra öyle bir hale geliyor ki ya bunların öldürülmesi gerekiyor, yok edilmesi gerekiyor. Bunlar insanlığa zarar veriyorlar ve herkes buna ikna oluyor. Dolayısıyla da artık kimse bununla ilgili en ufak bir tepki göstermiyor. Gerçi hani Türkiye Cumhuriyeti için böyle bir tepkiyi gösterecek ortam tabii ki yoktu zaten. Ama bu insanlar öncelikle insanlıktan çıkarılıyorlar. Vahşi, asalak, medenileştirilmeyecek yaratıklar olarak, böyle bir tür hayvanla insan arası bir yaratık olarak tanımlanıyorlar ve gösteriyorlar. Ama bunu yaparlarken de mesela Dersim örneğinde ama bütün diğer Afrika örneklerinde falan da bunu görüyoruz. Hem böyle yapıyorlar, hem mesela Dersimli kadınlara ilişkin çok ciddi raporlarda inanılmaz Nefret söylemini içeren ayrımcılı şeyler var, hikayeler var Dersimli kadınlara yakıştırdıkları. Orada mesela Dersimli kadınların böyle hani çok rahat oldukları, herkesle birlikte oldukları falan gibi bir tablo çiziyorlar. Ama bir taraftan da diyorlar ki bu kadınların yüzünü görmek mümkün değil, kimseye yüzünü göstermiyorlar falan. Burada şunu yapıyorlar, özellikle bu hikayeyi şimdi hani bu böyle, burada aklıma geldi hemen söyleyeyim diye. Seyit Rıza'nın ikinci eşi Bese'yi bu manada inanılmaz bir tanımlıyorlar, farklı bir şekilde tanımlıyorlar. Çok güzel, işte çok güzel giyiniyor, işte ilk silahı o eline almış, bilmem kaç kişiyi öldürmüş falan gibi abartıyorlar. Buradaki amaç şu, şu nedenle bunları anlatıyorum. Hem burası tehlikeli, güvenilmez, medeni olmayan bir yer ama aynı zamanda ele geçirilmesi gereken cinsel bir obje olarak göstermeye çalışıyorlar. Dolayısıyla gelen yani bu dünyanın hep, mesela Hindistan'da da böyle yapıyorlar, Afrika'da da böyle yapıyorlar. Bunlar ortak olarak böyle davranıyorlar. Hem korkunç, gayrimedeni, ahlaksız, pis, insan yiyen, insan öldüren ama aynı zamanda nitekim Dersimlerin de insan ciğeri yediğine dair belgeler var. Ama aynı zamanda da kadınlar çok güzel ve onları ele geçirmek o kadar kolay değil diyorlar. Böylece askerler oranın ele geçirilmesi gereken bir yer olarak, bu aslında aynı zamanda milliyetçi söylemlerde çok yer alan bir şey, ırkçı bir söylem. Ana vatan ve ele geçirilmesi gereken topraklar da zaten kadınla simgeleştirilir. Ana vatan da anneyle simgeleştirilir. Neyse, şimdi tekrar hani bu günün anlamı bağlamında günün şeyine dönelim. Biraz size böyle dünya örneklerinden söz etmek istiyorum. Dediğim gibi hem askeri diktatörler hem de ulus devletler dünyanın farklı yerlerinde çok sayıda katliamlar, soykırımlar yapıyor. Bunlardan mesela İspanya'nın Franco dönemi vahşi bir dönem. Vahşi bir dönem. Böyle 130 bin kişi falan gibi rakamlar hatırlıyorum. Güney Afrika ırkçı beyaz yönetim altında inanılmaz korkunç insan hakları ihlalleri yapıyor. Latin Amerika bize benzer çok çok benzer deneyimler yaşıyor biliyorsunuz askeri darbelerde ama çok daha sert şeyler yaşıyorlar gerçekten. Amerika'dan söz ettim. İngiltere'de İRA örneği var. Biraz daha şimdi ayrıntılı olarak söz edeceğim oradan.
Şimdi bu ülke örneklerine geçmeden önce ayrıntılı olarak şunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi dünyanın her yerinde ne yazık ki bu tür soykırımları var. Adına ne derseniz fark etmez benim için. Sonuçta 5 de olsa, 1 milyon da olsa yani kimse kimseden daha değerli değil. Zaten son yapılan genocide, soykırım çalışmaları da bu tür sınıflandırmalara eleştiriyor, karşı çıkıyor. Türkiye'de de tabii ki çok var ve olmaya da devam ediyor elbette, kuşkusuz. Eğer gerçekten bir hesaplaşma, bir yüzleşme, ben şahsen ilk bu dersi vermeye başladığım zaman, ilk çalışmaya başladığım zaman çok inanıyordum Türkiye Cumhuriyeti ile hesaplaşacağımıza. Yıllar geçti, birazcık yaş ilerledi. Şimdi aynı düşüncede değilim. Ama en azından yüzleşme, helalleşme diyorum yani. En azından, en azından yüzleşelim diyorum. Hakikati bilme meselesi şu nedenle çok önemli. Şimdi mesela düşünün, bu hikaye, buradaki olayı, buradaki katliamı Türkiye Cumhuriyeti muhtemelen kabul etmiyordur. Türkiye Cumhuriyeti kabul etse dahi toplum bilmiyor. Toplumun bilmemesi bu olayın olmadığı anlamına geliyor. Yani hakikatin bilinmesi ve kabul edilmesi çok kıymetli. Yani bilmek sadece resmi otoriteler tarafından bilmek anlamına gelmiyor. Bütün toplum olarak bilmemiz gerekiyor. Bütün toplumun burada böyle haksız bir katliamın olduğunu mutlaka bilmesi gerekiyor.
Erzingano, Erzingano, serê koy muz dumano. Kemer kut ma rê berbeno, no çi xezeb, no çi halo. Kemer kut ma rê berbeno, no çi xezeb, no çi halo. Seyîd Riza ceng vano, hesabê ma ters yeno. Seyîd Riza ceng vano, hesabê ma ters yeno. Vano xatir ve sima, wez endî peyser yeno. Vano xatir ve sima, wez endî peyser yeno. Ax welat, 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 welat çiqa şîrên o. Hal be hal destem mordem, zor û ci ra nêbeno.
Uzak koro Xarputo, devanê tuyo. Uzak koro Xarputo, devanê xerpîyo.
Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi Zini Gediği İnisiyatifi adına aşk ile selamlıyorum. Sorgusuz sualsiz hiçbir yargıya tabi tutulmadan katledilen 97 mazlumu pakçanı anmak, onların anısına çağrı uyandırmak, ağıtlar söylemek, yüzleşmek ve toplumu yüzleşmeye davet ederek iyileşmek için bu kara günün 87 yıl dönümünde bir kez daha buradayız. Eğer o koca yürekler kırıma uğramasaydı, belki de toplumsal belleğimizde silinmeyecek güzelliklere imza atacak, umutlarını ve hayallerini gerçekleştireceklerdi. Ama tarih susarak iyileşmez. Zini Kırımı'nı hatırlamak ve hatırlatmak, geçmişin acılarıyla yüzleşmek, adalet duygusunu diri tutmak ve katledilen atalarımızın anısını yaşatmak için buradayız.
Pêro pîya xêr amê. Nika jûyî ke zerrê çêyî ra ya kî naskerdox mireno, pê deyî ra şa girêdame. Hîrê rojî şa girêdanî, vanî medax, aye ra tepîya kî çewres dame. Înay ke îta de qir kerdê, zamanê ma seba îno şa nêgirêda. Çike mezgê ma ra dezê îno, kederê îno werte ra dardî we. Çi rind ke ewro aqilê ma amo serê ma, ma seba î pizezonê xo, seba î masumonê xo îta de şa girêdanîme. Çik ma ke şa nêgirêda wes nêbenîme. Coka ez silam hurmet kon ke sima nî masumê xo xo vîra nêkerdê. Haq sima ra rajî bo. Royê masumanê ma tim û tim lê ma de bo.
Bide, bide, bide mi seda, min o qelbê pak ya vendo. Wesa seda ced û celalê mo, ced û celalê mo. Desmiş pîyo vaye qul bo. Danga de qedîyo kinko remîya.
Domanu tawgî girotî dare ro ra do. Ama çixê pe waranê ma, berdê di birayî ju zama. Xormesko vecî serê silondî, destî kerde ceba. Nedane ma belo zengela, vanê meytanê Kuresa dame lûkuza, dame lûkuza. Ez o vecane diyarê Gediga, mi bang kir 360 sewlîya. Verê xo çarna qulva, Mihemedî ko de silam da. Kokim şi ver Riza, mi va ya Muhammed Mustafa. Derdê mi rê çi çêber nana pira, bekçîyê ko veca, sewli da çar kosê dîna, ko gerî sandi kerdi va, toziki kerdi çimanê ma. Boza de Xizirî, boğaz de huzur da, mi derdê xo ci rê va.
Yaşanan katliamlara ilişkin çok daha derinlikli tartışmak gerekiyor. Çünkü bu ülkenin 1921'de Cumhuriyeti kurduğunda ve 24'te tek ulus devletini inşa etmesiyle beraber sizin de bildiğiniz gibi bu topraklarda çokça fazla katliam gelişti. 1925 Şeyh Said, 38 Seyit Rıza, Ağrı Zilan katliamı ve onun peşi sıra gelişen pek çok katliam var bu topraklarda ve bunlarla hiçbir şekilde yüzleşilmedi henüz. Birçoğu zaten açılan tüm dava ve itirazlara rağmen, bir insanlık suçu olmasına rağmen insanlık suçları kapsamına girmesi lazımken zaman aşımına uğratıldı ki insanlık suçlarının zaman aşımı söz konusu değildir. Burada tüm katliamlarda yaşamını yitiren 38'de başta Masum Paklar olmak üzere yine Zine Gediği'nde bir devamı olarak gelişen bu katliamda toprağa düşen tüm kefensiz canlarımızı ben saygıyla, minnetle burada anıyorum. Bir kez daha bu anma vesilesiyle her zaman andığımız gibi tekrar anıyorum. Ama şunu da çok iyi biliyoruz ki biz hem hareket olarak hem parti olarak hem bu ülkede özgürlük, demokrasi ve barış mücadelesini yürütenler olarak şunu çok iyi biliyoruz. Gerçekten bu topraklarda çok katliam gelişti ama bu topraklarda bu katliamları anmaktan, bu katliamları hatırlatmaktan, bu katliamlara karşı sesini yükseltip hakikatle yüzleşme istemekten halklar hiçbir zaman vazgeçmedi. Kürtler hiçbir zaman vazgeçmedi. Aleviler hiçbir zaman vazgeçmedi. Bizler vazgeçmedik ve bu ülkede adil, demokratik bir yaşamı isteyen hiç kimse istemedi. Bu topraklara 38'den ve Zini Gediği'nden sonra da çok fazla kefensiz toprağa düşenlerimiz oldu.
Bu topraklarda onurlu, demokratik bir yaşamı inşa etmek için mücadele eden pek çok gencimiz toprağa düştü. Sadece istedikleri onurlu, eşit ve bir yaşam hayali ve özlemiydi. Onu büyük oranda aslında varlığımızı belki de bugün hiç kimsenin inkar etmeyeceği, hem Orta Doğu'da hem de Türkiye'de hem de Avrupa'da her yerde artık Kürdün, Alevi'nin varlığını hiç kimse inkar ettiremeyecek düzeye getirdi. Bu mücadele o toprağa düşenler sayesindeydi. Onlar bizim yolumuza çerağ oldular. Onlar bizim yolumuza ışık oldular. Her zaman da onları anmaya, her zaman da onların yolunda yürümeye, onların mücadelesinin bize ışık tuttuğunu söylemeye devam edeceğiz ve o yolda mücadelemizi sürdüreceğiz.